Yok yok. O kadar bile hala.
Paleti devirdim ite. Kancaya geliyor.
Adam var öyle bir anal camp attı ki zar zor aldık yani Deniz'i.
Kanca. Kanca.
Ya ananın amına koyacağım ya. Üf. Deniz sen nerede buradasın?
Oğlum benim oyunda bir şeyler var. Işınlanıyor. Bekle belki canamda var da.
Oğlum çok kötü atıyormuş köpekleri ya. Köpeklerden bu kadar korkmama gerek yokmuş benim ilk chase'te. Köpeğe bakıyor.
Oyundan çıkacak ha.
Köpeğe bakıyor.
Oyundan, oyundan çıkacaksın. Amına koyayım iti yakalasana diyor. Bak köpeğin kafası.
Köpeğe hayır hayır diyor.
<laughs> Köpeğin kafası.
Köpeğe hayır diyor. Köpeğe vuruyor.
Köpe <laughs> Yakalasana yavşak diyor. <laughs> Köpeğe
Köpeğe vuruyor.
Ben mail'e mi birisi gelirse gelebilir.
<laughs> Köpeğe vuruyor amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. Benim oyunum ışınlanıyor. Fışkırıyor. Aynı şeyi mi söylüyorsun yoksa benim internetimde mi sıkıntı var? Biz Silicene kaldık bu arada.
Senin internette sıkıntı var. Tamam adam saldı zaten oyunu. Beni birleştirsene bu kaşarlık falan yapar.
Bence ecelden kaçış yok var ha.
Yok ya.
Çok komik şu an. Aldı oyunu.